Evet, bugünkü videomda size lehim nasıl yapılır bunu anlatacağım. Lehim yapmak için bize öncelikle düzgün bir lehim makinesi, düzgün bir lehim teli, lehim teli böyle. Bunu metreyle bütün elektronikçilerden alabilirsiniz. Bu şekilde bir lehim pastası cam kavanozda da satılır. Lehim pompası ise elektronik kartlarda lehim, lehimleri sökmek için kullanılır. Şimdi lehim yapmak için öncelikle lehim makinamızı fişini prize takıyoruz. Bu lehim makinesi Solimpatek'in S T altmış modeli. Ben bunu yaklaşık bir yıldır kullanıyorum ve şu ana kadar şu ısı ayar potunun kırılması dışında hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bunun yedek parçalarını bulabiliyorsunuz. O yüzden ben bunu bayağıdır seviyorum. Lehim pastam ise Felder Löfet. Şu anda tabi üstünü yaktığım için görünmüyor da Felder markasından bu. Lehim telim ise metreyle aldım ben. Kurtel'in sıfır yetmiş beş kalınlığındaki lehim teli. Bu lehim makinesi seramik rezistanslı olduğu için yaklaşık bir yirmi saniye ısınıyor. Lehim yapmadan önce lehim makinamızı kesinlikle lehim pastasına daldırıyoruz. Sonrasında ise lehim makinesine birazcık lehim teli veriyoruz. Eri, eri, eridiğinde hazırdır. Şimdi böyle bir kablo lehimlemek için önce kablomuzu açıyoruz. Böyle iki kabloyu birleştireceksek öncelikle bu ikisini birbirine bu şekilde vuruyoruz. Benim gibi ahşap masada yapıyorsanız, bir dakika şunları çekeyim. Böyle bir ahşap masada yapıyorsanız böyle bir şey koymalısınız altına. Sonrasında lehim makinemizi bir daha pastaya daldırıyoruz. Ucunun zaten temizlendiğini göreceksiniz. Sonrasında neresi?
Lehim makinesiyle bir daha ben bunu pastaya daldırayım. Lehim makinesine yine dediğim gibi birazcık lehim teli veriyoruz. Sonrasında ise lehimlenecek kabloları lehim makinesiyle bir iki saniye ısıtıyoruz. Ve sonrasında lehim makinesinin kenarından yavaş yavaş lehim teli veriyoruz. Bakı-, bakarsanız az gel, az geliyorsa, her yeri katlanmamışsa biraz daha lehim kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi lehimimiz gayet güzel ve sağlam oldu. Şimdi gelelim lehim pompasını nasıl kullanacağımıza. Bu bir devre kartı. Mesela diyelim biz butonu sökmek istiyoruz. Netlemiyor. Diyelim biz bu yani şu bölgedeki lehimleri sökmek istiyoruz. Lehim makinesiyle birazcık ısıtıyoruz. Lehimin eridiğini görüyoruz. Lehim eğer ki erimezse birazcık lehim teli verirsiniz, hemen eriyecektir. Mesela lehim pastası kullanmadığınızda görüyorsunuz lehim uzadı. Uzuyor. Fakat o bölgeye birazcık lehim pastası sürerseniz, ben böyle parmağımı aldım. Birazcık soğusun. Lehim pastası sürerseniz lehimimiz daha parlak ve düzenli olur. Şimdi gelelim lehim pompasını nasıl kullanacağımıza. Lehimi kenardan ısıtıyoruz. Lehim pompasının şöyle bir kuracağı var. Bunu sonra size daha detaylı göstereceğim. Lehim pompasını bacağa yaklaştırıyoruz ve tuşuna basıyoruz. Bastığımızda gördüğünüz gibi lehim etrafından söküldü. Aynı şekilde buna da mesela gördüğünüz gibi bu lehim erimiyor. Havyamı değdirdim. Birazcık lehim teli verdim ve eridi.
Yine pompamı kurdum. Lehime getirdim. Çektim. Tam gitmemiş olabilir. Tam gitmemişse aynı işlemi bir daha tekrarlayın. Isıtın. Bir daha kurun pompayı. Bir daha çekin. Ve tamamıyla gitti. Mesela bunda tam gitmemiş. Isıtalım. Kuralım pardon. Ve çekelim. Lehim, pom lehim yapmak aslında gayet basit. Önemli olan şeyler lehim pastası kullanmanız. Bir de doğru düzgün bir lehim teli. Bu nalburlardan falan aldığınız tüp lehim tellerini açıkçası ben pek tavsiye etmiyorum. Pek kolay erimiyorlar. Kablo lehimlemesini bir daha göstereceğim şimdi. Bir dakika. Yine yine bu şekilde iki kablomu birbirine vurdum. Buraya koydum. Yine lehim makinesiyle bir iki saniye ısıtıyorum. Şöyle bir destek koyalım altına. Yine lehim makinesiyle bir iki saniye ısıtıyorum. Bir tane lehim tutacağınız varsa çok da iyi olur. Üçüncü el diye de geçer. Yandan birazcık ısıttım. Lehim telini verdim. Birazcık kalın kablolarla birazcık daha geç olabilir. O sıkıntı değildir. Evet, yapamadım çünkü bir üçüncü elim yok. Hı. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde lehimlendi. Lehim yapması çok kolay. Bir tek önemli olan şey lehim makinesini sürekli olarak temiz tutmanız. Bunun için Bu tip kordon kabloların içindeki bütün telleri çıkarırsınız. Onları elinizde yuvarlayarak çok güzel bir lehim temizleyici yapabilirsiniz. Onların üstüne eğer birazcık böyle lehim pastasından koyarsanız gayet güzel bir lehim makinesi temizleyici yaparsınız. Demiştim pompayı nasıl kullanacağız diye, onun için telefonu elime alıyorum. Pompayı kurmak için şu yukarıdaki kolu aşağı doğru bastırıyoruz. O gösterdiğim gibi emişi yapmak için yine dayıyoruz ve şu butona basıyoruz. Bu alüminyum klas marka. Bunun bunu da yine çoğu elektronikçide bulabilirsiniz. Ben de bunu yine bir yıldır kullanıyorum ve gayet memnunum. Bu videoda lehim nasıl yapılacağını anlatmıştım. Ve videomuz bu kadardı.